Ay beni yaramıyor ya.
De gidi de. Buna bak buna. Ayı görünce senin yüreğin niye kabarıyor biliyor musun?
Ben seni ay beni yaramıyor diyorum. Sen hala ay da ay, ay da ay. Niye kabarıyormuş?
Şimdi çok eski zamanlarda buralarda Endymion adında bir çoban yaşamış. Yapayalnız geçilerine güdermiş. Bu çoban öyle bir gaval çalar, öyle bir gaval çalarmış ki bütün kurt, kuş, börtü, böcek ne varsa aşka girirmiş. Kral Tanrı Zeus'un bir kızı varmış Selene diye. Ay tanrıçası. O Selene bu çobana aşık olmuş. Ne zaman gavalın sesini duysa bütün işini gücünü bırakı soluğu çobanın yanında alırmış. Işığıyla onu sara, sarmala, aydınlatırmış.
Allah Allah.
İşte diğer tanrılar Selene'ye çok kızmışlar. Kral Tanrı Zeus'a çıkıp bak kızına sahip çık. Vallahi namus elden gitti. Senin kız habire bir ölümlüyle sevişip duru diye şikayet etmişler. Zeus kızının çobana çok aşık olduğunu görünce çobanı öldürmeye kıyamamış. Niye edin, niye edin diye düşünün ki onu ölümsüz bir uykuya yatırmış. Bu Beşparmak Dağları'ndaki bir zeytin ağacının kovuğuna saklamış. İşte amcaoğlu, o gün bugündür Ay Tanrıçası Selene buralarda böyle tabak gibi doğa, geceyi gündüz yapa, o garip çobanını aramış.
Yapma ya. Asmalı Konak Aşk-ı Memnu gibi bir şeymiş bu ya. Vallahi çok hırkatıma gitti amcaoğlu ya. Efkarlandım bak. Çıkar gavalı üfle bakayım hadi hadi.
The lake actually belonged to the Aegean Sea thousands of years ago, but it got silted up by Meandros River.
Güzelliğin on par etmez, bu bendeki aşk olmasa, eğlenecek yer bulamam, gönlümdeki köşk olmasa. Kim okurdu, kim yazardı, bu düğümü kim çözerdi? Koyun kurt ile gezerdi, fikir başka başka olmasa. Koyun kurt ile gezerdi, fikir başka başka olmasa. Fikir başka başka olmasa.